Göppingen'de esnaf ve iş insanlarına özel iftar programı düzenlendi. DİTİB Göppingen Merkez Camii, esnaf ve iş insanlarını bir araya getiren özel bir iftar programı düzenledi. Göppingen ve çevresindeki tüm esnafların davet edildiği etkinlik, yoğun katılımla gerçekleştirildi. Muhasebeci Metin Keleş'in sunumuyla başlayan program din görevlisi Tayyip Koçer'in Kur'an-ı Kerim tilavetiyle açıldı. Ardından kürsüye çıkan DİTİB Göppingen Merkez Camii Başkanı Mehmet Emin Şahin, misafirleri selamlayarak cami yönetimini tanıttı ve yürütülen projeler hakkında bilgi verdi. Başkan Şahin, esnaflarla olan dayanışmanın önemine vurgu yaparak katılımcıların dilek ve temennilerini dinledi. Program, Tayyip Koçer'in ezan okumasıyla birlikte iftarın açılmasıyla devam etti. Katılımcılar, çay ve tatlı eşliğinde hoş sohbet ortamında bir araya gelerek Ramazan ayının manevi atmosferini paylaştı. DİTİB Göppingen Merkez Camii Yönetimi, organizasyonda emeği geçen herkese teşekkür ederek, birlik ve beraberliğin daim olması temennisinde bulundu.